Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'de gelen diğer bir rivayette ve hutime biyen nebiyyun, peygamberler benimle sona erdirildi. Onların hatemün nebiyyin zaten nebilerin sonuncusu benim. Benden sonra bir nebi gönderilmeyecek. Ama bak Şihab hemen söylüyor. Benim hassasiyetim olduğu gibi İsa Aleyhisselam meselesini inkar edenler gökte yaşadığını sonra ahir zamanda indirileceğini inkar eden ehl-i sünnet dışı, hatta belki de din dışı sahih mütevatir çünkü. Mütevatir hadis inkar edenler buradan delil alamaz. Çünkü neden? İsa Aleyhisselam'ın ahir zamanda gelmesiyle bu hadise bir tezat teşkil ediyor diye bir sual varit olamaz diyor. لِأَنَّهُ يَجِيُ عَلَى أَنَّهُ مِنْ اُمَّتِ اَيْضًا. O yeniden bir vahiyle, yeni bir kitapla, İncil'le, yeni bir şeriatla gelmeyecek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetinden olarak gelecek. Ümmet olma şerefine erecek. Onun şeriatı neshedildi, kitabı neshedildi. O yeni bir peygamber olarak gelmeyecek. O zaten gönderilmiş peygamber. Efendimiz'den sonra bir nübüvvet verilmiyor ki ona. Bunu anlamayacak kadar kafasız bunlar değiller. Ama inkar etmek için, milleti kafasını karıştırmak için bahane arıyorlar. Ondan sonra Hızır Aleyhisselam hayattaysa ve peygamberse ki ekseri kuvvetli rivayetlere göre peygamberlerdendir ve hayattadır. Tasavvuf ehlinin ekserisine göre. Şimdi o bunu bozar mı? Bozmaz. Hızır Aleyhisselam peygamberse de Efendimiz'den sonra peygamberlik verilmedi ki ona. Hızır Aleyhisselam ta efendim ne zamandan geliyor? Kaç bin sene evvelden geliyor. Dolayısıyla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin son peygamber olarak gönderilmesi ona ikram içindir. Neden? Eski peygamberlerin şeriatları neshedildi, kitapları neshedildi. Efendimizinki nesha uğramayacak, tebdile uğramayacak, hükmü geçersiz kalmayacak. Bir de ümmetinin toprakta beklemesi uzun olmayacak. Çünkü artık bak 1400 senedir bu ümmet 1440 senedir gömülüyor ölenler. Biz artık hepten sona doğru yaklaştık. Birkaç yüz sene ya kaldı ya kalmadı. Bu noktada vefat edenler Adem Aleyhisselam'dan beri vefat edenler 7000 sene toprakta kalacak. Bu ümmetten vefat edenler en fazla değil mi işte kıyamete kadar diyelim ki 2000 sene kadar yani ikinci bindeyiz şu an. İkinci bindeyiz. Bu aralar bile ölse adam 300-400 sene kabirde kalacak misal. Bu da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ümmetine bir ikram olarak ihsan edilmiştir. Çünkü onun dini kamildir, mükemmeldir, bütün kemalatı camidir. Başka bir şerate, yeni bir millete, şerate, dine, hüküme muhtaç değildir. Çünkü kıyamete kadar Allah'ın razı olduğu tek din İslam'dır zaten ama Resulullah'ın şeriatıdır. Allah'ın dininde tek din İslam'dır. Geçmiş peygamberler de Müslümandır. Ama kıyamete kadar geçerli olup hiç nesha uğramayacak tek şeriat vardır. O da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gönderilen şeriattır. Diğer peygamberlerin ki neshe uğramıştır. İşte